Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle tekrardan bir seriye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi arabanın içindeyiz. <clears throat> Görüyorsunuz şimdi şurada şoför Hüsniye Hanım var. <clears throat> Şurada da babamız var bizim. <clears throat> Görüyorsunuz şimdi elinde oturuyor, arabası sürüyor. Şimdi biz de arabaya bindik. Gidiyoruz. Ya arkadaşlar şöyle yapalım mı? Umarım düşmez ha. Düşer, düşer, düşer. Arkadaşlar şimdi arabanın içindeyiz, gidiyoruz. Arkadaşlar şu yolun uzunluğuna bakalım. Oh! Aa! Sürtüyorum. Görüyorsunuz burada bir şey var. Fenerbahçeli. Montumuz var. Arabanın için çok güzel. Elimi görüyorsunuz, burada bir tane kırık el var. Asıl o benim elim. Arkadaşlar burası bu şey çok güzel bir tane yer. Bence burada yaşanabilir yani. Arkadaşlar fakat burayı beğendiyseniz yorum atın, 500 bin like gelirse bu videoyu YouTube'a yüklüyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Dur dur, daha bunu söylemeyecektik. Pardon arkadaşlar. Kapatmayın daha. Kapatmayın lütfen lütfen, kapatmayın kapatmayın. Tekrardan açın arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arabanın içi çok güzel yani. Yapalım.
Hani yani kendi mi geçecek?
Şurada annemin kafasından öper. Oh, oh. Hop. Yaptım. Araba çok güzel ya. Ya arkadaşlar çok güzel bir yer. Şöyle bakalım.
Yani oturulabilir yerler yani.
Arkadaşlar geçelim şimdi şuraya.
3+1 tertemiz, pırıl pırıl şeyler var daire.
Arkadaşlar çok güzel ha. Söyleyeyim. Renault.
Her şey var. Otobüsler dolu.
Kaptan.
Şurada
Oha. Şu araba neymiş? Bir saniye bir okuyalım. Range Rover.
Mesela oradan metroya geçsen
Arkadaşlar gerçekten. Şu arabalı bırakalım.
Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri şirketlerine yatırım
Çok güzel geçiyor. Çok güzel hem de.
Portföy, Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri ile Akbank Mobil'de tek
Woo! Araba arkadaşlar çok hızlı gidiyor.
yapabilirsiniz. Detaylar akbank.com ve akportföy.com.tr'de.
Akbank. Johnny, Johnny. Arkadaşlar gerçekten çok güzel olacak bu serimiz.
Uğraştım bilgisayarda.
Gerçekten çok güzel olacak yani ben size
Unutma şey oynayacağız abi benim bilgisayarı almam lazım.
Aa, oy. Uf. Uf BMW. Fuat. Ha. Ama bunlar kim ki? Ya şunlar kimdir acaba bilmedim. Anlayacağım açabilir miyim? Birazcık görsünler. Takipçilerim. Şuradan
Bir de dışarıyı çekme. İnsanlar Alp'cim öyle durumlarda rahatsız oluyorlar. Birini çekersen çok şey sinirleniyorlar. Evet, öyle yapsan daha iyi bence. Çok tehlikeli oldu bu kamerayla, cep telefonu kamerasıyla başkalarını kaydetmek oldu.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Bir seni sinir etmek. Geliyor. Çok güzelmiş ha. Bu araba çok güzel ama bizimki gibi güzel değil. Ayrıca pahalı da değil. Ucuz. Seba. Seba. Aldık. Anne. Ben istediğim dakika çekeceğim. Anne.
Tamam ama yükleyemeyiz.
Orada şey var mı? O hani senin mısır patlaklı şey. Ondan yok mu? Ver o zaman şey ver.
Ben öyle şeyler yok.
Vardı geçen gün be.
Orada vardı kalmış.
Orada da vardı geçen gün ben gördüm.
Ben yemiyorum ama. Ver bana.
Vallahi de çok harika.
Her gün 3 tane.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Akşam arabaya bindiğimde karnım beni acayip doyuruyor.
Çok güzel yani arkadaşlar. Yani kaç kilometre göreceğimizi bilmiyorum yani.
I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around and since city's cold and empty, no one around to judge me. I can see clearly when you're gone, gone.